Güzel, sonunda bunu kazandık. Şu an puanımız bu. Bir yukarı çıkmışız. Kaydolayım mı yine? Kaydolayım. üç gün sonra dövüş var. Bununla dövüşeceğim herhalde ya. Bob. Hadi bakalım Bob. Peki benim beş puanım var. Şunları bir geliştirelim. Kaçışı hiç öğrenmeyi düşünmüyorum açıkçası. Onun yerine ne öğrenelim? Üst seviye yumruk. Dayanıklılık ve güç istiyor. Aparkat öğreneyim mi? Güçlü. Fazla çeviklik istemez. Bak şu da çok iyiymiş. Aşağıdan tekme. Üst seviye tekme. Buna gerek yok da. Ben galiba aparkat alacağım. Doğru bir şey mi yapıyorum bilmiyorum ama aktif yetenek. Tamam, bunu da alayım da param yetmiyor. Tamam neyse, bir yerden başlamak lazım. Şimdi gidip çalışalım birazcık. Hazır halimiz vaktimiz yerindeyken. Başla bakayım. Şöyle bir yandan dayanıklılık falan kazanıyoruz. Günün sonu. Devam et çalışmaya. Güzel bir elli dolar kazandık. Hala iyi durumdayız. O yüzden spor salonuna gidelim ve çalışalım. on dolar veriyorum. Hadi bakalım başla. Güçle başlıyorum yine ya da önce şununla başlayayım da bu bir üç olsun. Güzel. Hemen üç yaptık bile. Tamam. Birazcık buradan şimdi bunu beşleyeceğiz. Bu ablalar da devamlı koşuyor ya. Bakalım onlarla da bir konuşabiliyorsak konuşalım. Hadi beş olmak üzere. beş ve beş oldu mu? Oldu. Tamam, buna geç. beş olmadı bu arada. Şimdi buradan dayanıklılığımızı da alıyoruz. Güzel, hedefe ulaşıldı. Artık görünüşün eskisinden daha iyi. Hatta benden bile iyi gözüküyorsun, eyvallah. Biraz daha devam et buna. Hadi bakayım. onuncu günün sonu. Yarın dövüş var. Peki. Tamam, bırakabilirsin. Hanımefendi merhaba. Nasıl gidiyor? Aa, cevap vermedi. Ablacığım nasıl gidiyor? Yok, bizi sallamıyorlar ne yazık ki. O zaman birazcık şuradan devam. Artık bunu beş yaptık nasılsa. Çeviklik ve dayanıklılık kazanalım. Arada bir güç de geliyor aynı zamanda. Tamam, çevikliği de üç yapayım o zaman ya. Fena olmaz. Hadi üç oldu bile. Güzel, tamam, bırakabilirsin. Yarın dövüş var. Son kez biraz da şurada çalışalım. Açlığımız arttığında markete gideceğim. Et alacağım. Ve eve döneceğim. Market. Yürü bakalım. Dayı merhaba. Bana iki tane et ver. Evimize geldik. Yemek yiyelim ve yatalım. Ye bakayım bir tane. Uyu bakayım. Tamam, çok fazla da uyuma. Dövüş ne zaman? Yarın. Hala vaktimiz varken biraz antrenman yapabilirim. Aslında çalışabilirdik ya. Gidip işte mi çalışsam acaba? Vakit varken bir otuz daha kazansam hiç fena olmaz. Ben biraz pizza dağıtayım ya. Başla bakayım. Sonra da uyuyacağım, yemek yiyeceğim. Ee, şunu tamamlar mısın? otuz dolar. Güzel. Şimdi bana bir pizza ayarla bakayım. on dörtlük ver, bir tane de bundan ver. Tamam. Bugün dövüşmem lazım biliyorum.
Önce eve geçeyim, birazcık uyuyayım, ardından antrenman yapacağım, yemek yiyeceğim gerekirse ve işimiz bitecek. Ya da önce son antrenmanımı yapıp öyle uyuyayım. Şınavı tek elle mi çekiyorum lan? Yoksa diğer el gözükmüyor mu? Çünkü çok sabit duruyor. Çok uyuma bak, çok uyuma sakın. Tamam tamam, kalk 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 kalk. Heh, tamam. Şuradan yemeğimizi de yedik. Şu an komple hazırım ya dövüşmeye. Vallahi bayağı hazırım. Şimdi bu yumruğu çıkarayım mı? Ya da bunu çıkarayım. Full yumruk gidelim. Hadi. Seni çok fena dövdüm bu sefer çocuk. Al bakayım şunu. Al. Patlat oğlum. Helal helal. Bir tane daha. Hadi hadi. Bitti. İlk roundda knockout. İşte böyle döverler. Selam dostum, ben Roy. Dövüş harikaydı. Gerçekten fenaydı. Para kaldırmanın verdiği hazzı bilir misin? Senin dövüşünden iyi para kaldırdım dostum ve sana teşekkür etmek istiyorum. Bara gidip bir şeyler içelim. Benden. Olur. Belki de bu dövüşten sonra biraz rahatlasam iyi olur. Olur yani, neden olmasın. Arkadaş olabilirsiniz diyor Roy'la. Harikasın dostum, hadi gidelim. iki ya da belki beş bir oha, sonra hava almak için dışarı çıktım. Kendimi sınamak istiyorum. Tamam. Tamam, şu Klaus'u bir dövelim o zaman. Galiba dayak yedim bu arada ben Klaus'tan. Onu söyleyeyim de. Tamam Klaus abi sensin ya. Beni dövdün hakikaten. Yani dövüşmeye devam etmemin pek bir anlamı yok ama neyse, dayağımızı yiyelim efendi gibi. Kaybettim ama en azından yere yıkılmadım. İki gün sonra yeni dövüşümüz var. Kaydımızı yaptıralım. Üç gün sonra diyor şimdi. yedi puanım olmuş bu arada. Hemen şu aktif yeteneği öğreneyim. Şu aşağıdan tekmeyi mi öğrensem acaba, yoksa üst seviye yumruk mu öğrensem? Bilmiyorum. Sonra düşünürüz. Zaten param yetmeyecek. Şimdi ben işe gidip birazcık çalışayım. Hazır hala vaktim varken. Tamam, yeteneklerimiz biraz düşmüş olabilir. Onu toparlayacağız. Markete gidiyorum yürüyerek ve marketten ne alacağım? Tabii ki yemek. İki tane alayım mı yine? Aldım. Bir tane de donmuş pizza alayım. Kalan on dolarıma da ne yapacağım? Gideceğim spor salonuna gireceğim. Telefon çalıyor bu arada. Alo. Evlat, son zamanlarda bölgedeki tüm önemli yerleri ziyaret ettin mi? Etmedim en sondakini galiba. Sadece söylüyorum, bazen en tuhaf yerlerde yolumuzu ve amacımızı buluruz. Tamam, çok derindi bu. E işine bak evlat. Tamam dayı, kızma. Enerjimiz elli sekiz. elli sekiz ile spor salonuna gitmeye değer mi? Bence birazcık uyusak daha iyi olur. Çok değil ama bak birazcık. Tamam, açlık gidiyor biliyorum. Tamam yeter yeter, kalk kalk. Şimdi spor salonuna gidiyorsun yürüyerek. Bugün altı yapar mıyız bunu? Biraz zor ama şansımızı deneyelim. Biraz da şunu çalış bakayım. Dövüş ne zaman? Yarın. Ben ne zaman çalışıp yemek yiyip uyuyacağım peki? Neyse tamam, şu üç olsun. Bırakıyorum. altı yapamadık gücümüzü ama en azından şunu dört bunu üç yapayım. Hadi on dolar verdik o kadar, lütfen şu dört olsun artık ya. Tamam dört oldu, süper. Ama gün bittiğinde düşecek, o yüzden biraz daha arttırabilirsem harika olur. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? sıfır dolarım var. O yüzden bu açlık seviyesiyle acaba ne kadar çalışabilirim bilmiyorum ama Gidip şurada bir otuz dolar kazanmaya çalışacağım. Pizza dağıt. Başla. Lütfen açlık bitmeden çalışayım. Lütfen, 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 lütfen. Hadi. Yoksa çok kötü olacak. Kazandım mı? Hah, kazandım. Tamam. Şimdi otuz dolara bana pizza ver. Şunu ver, bunu ver. Bu yine ikiye düşmüş geri zekalı. Bu da üçe düşmüş ya. Üf. Neyse ben eve gideyim. Evde bir tane şey vardı galiba. Et vardı. Bakacağım. Evet, evde bir et var. O zaman bu bizi idare edecek bir şekilde. Ben şimdi antrenmanımı yapayım. Şunu üçe falan tamamlayayım. Sonrasında uyuyacağım ve dövüşe gideceğim. Hadi. Hadi üç. Bu da dört olmalı. Hadi. Bu dört biraz zor olur da. Güzel, bunu üç yaptık. Hadi dört. Hadi lütfen. Bir tane daha. Güzel, dört oldu. Tamam tamam, bırak bırak tamam. Şimdi enerjimizi bir tamamlayalım. En sonunda bir yemek yiyip gideceğiz. Ama acıkacaksın değil mi sen şimdi durduk yere? Evet. Ye bakayım şunu. Şimdi bir tık daha uyu ama çok değil. Tamam, kalk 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 kalk. Tamam yeter, kalk. Heh, şimdi dövüşe hazırız. Abi bu ne ya? bir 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 bu. E ben bunu döverim ki her türlü. Başka bir yeteneğim var mı? Var. Ben komple bokstan gidiyorum o zaman. Şöyle yaptım. Hadi bakayım. Ben bunu her türlü dövdüm bu arada ya. Kolaydı yani, onu söyleyeyim. Baksana yirmi bir falan vuruyorum. Al, dövdüm. Keşke para da verseniz ama. Ben üst seviye yumruğu öğreneceğim sanırım. Normal yumruk yerine bunu kullanacağım diye düşünüyorum. Hadi bakalım, kullandım. Şimdi iki gün sonra yeni bir dövüşümüz var ve bu sıraya gelmişim bile. Aa, Roy buradaymış. Roy'u mu döveceğim? Roy'u ben biraz zor döverim gibi geliyor ama gidip çalışalım. Arkadaşlar bir tık kötü bir haberim var size. Videonun şu anda onuncu dakikalarında falansınız muhtemelen ve şu ana kadar izlediğiniz kısmı ben geçtiğimiz günlerde kaydetmiştim. Burayı şimdi kaydediyorum ve kayda başlayalı yirmi dakika oldu zannederken aslında kayda başlamamışım ve bir yirmi dakika kadar oyunu oynamış bulundum. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadın kim? Bu kadın Adrian, Roy'un kız kardeşi. Roy'la biraz daha samimiyetimiz arttı. Bizi evine davet etti, işte takılmaya gel falan dedi. Biz de gittik. Bizi kız kardeşiyle tanıştı. Bizim karakterimiz de bu kadından epey etkilendi. Onunla yakınlaşmaya çalışıyor ama pek de başarılı olduğunu söyleyemeyiz. Olay bundan ibaret. Mesela konuştuğumda diyor ki ne diyeceğimi bilmiyorum, Roy'a sorsam iyi olacak falan filan. Yani bununla bir şekilde yakınlaşmaya çalışacağız. Roy ne diyor bakalım. Burada bir sürü seçenek çıkıyor. Kardeşini sorabiliriz, bara gidebiliriz, Roy'la takılabiliriz, birlikte antrenman yapabiliriz falan filan bir sürü seçeneğimiz var. Onun haricinde ne yaşandı onu da anlatayım. Bu arada bugün dövüşümüz var. Ben önce dövüşe gitsem daha iyi olacak. O sırada da size anlatırım. Şimdi burada yeni bir yetenek almış mıydım? Evet, saldırı geçme diye bir yetenek aldım. Bunu alma sebebim de bizim enerjimiz çok çabuk bitiyor ya. Bu enerji yenilememizi sağlayacak. Üst seviye yumruğu çıkararak, bir dakika, yumruğu çıkarayım, bunu alayım. Üst seviye yumruğu koyayım. Bloksuz ben bunu döverim.
Neyse, bizim evimizde bir kutu vardı ya, şunu iki x'te oynatalım. Bakın ne kadar fazla vuruyorum, görüyorsunuz. Bizim evimizdeki kutu bize şehirde yaşanan suçların yerini gösteriyormuş abi. Olayı buymuş. Yani biz de bundan dolayı kendimizi süper kahraman gibi hissetmeye başladık ve kendimize böyle bir misyon yükledik. Artık neydi? Kara yumruk mu? Bir, bir şey yumruk adında bir süper kahraman olduk. Böyle bir sıkıntılı durum gördüğümüzde oraya gidip tıpkı Spider-Man gibi olayı çözmeye çalışacağız. Yeni dövüşümüze de kaydımızı yaptıralım. Yeteneklerimi bir tık geliştirdim. Bunlar zaten üçtü, bu dörttü, beş oldu. Bu da beşte altı oldu, yani çok bir şey yok aslında. Dövüş sıralamasında da bakın şuradayız. Roy hemen bizim altımızda. Roy sıralama gerilemiş bu arada, sanki daha üstteydi geçen bölüm. Neyse, şimdi Roy'la birazcık takılmak istiyorum, onu söyleyeyim. Roy'un evine gideyim ama bir tık çalışabilirim bence. Önce birazcık çalışalım. Açlığım lütfen bitmesin çalışana kadar. Cebimde bir yetmiş dolar olsun. Güzel, elli dolarımı aldım. Şimdi Roy'a değil de önce markete gidelim. Marketten yiyeceğimizi alalım. Sonra da Roy'la takılırız. Yeteneklerim de epey düştü. Roy, hadi gel çalışalım adamım. Birlikte çalışmayı öner. Senin gibi güçlü biriyle antrenman yapmak harika olurdu. Evet dostum, biriyle antrenman yapmak daha etkili bir yol. Ama arabamı tamir etmem gerek. Hala motor yanık durumda. Yardım mı etmemi istiyorsun? Sen bana yardım et, ben de sana. E nasıl edeceğiz bakalım. Ulan böyle mi? Vurarak mı? Tamam. Ama benim bunun için vaktim yok Roy. Şu anda haklısın da benim çalışmam lazım. O zaman ben gidiyorum. Adrian, görüşürüz. Şunları geliştirmeye başlayalım. Çünkü bu dövüşü de kazanmak istiyorum ama epey zor olacak. Bunlar düşüp dururken bunu sağlamam gerçekten zor. Bunları kalıcı hale getirecek bir şey de var. Evet, bu dövüşü kazanırsak onu da satın alacağım. Onu söyleyeyim. Bunu galiba beş yapamayacağım ya. Aslında çok yaklaştılar. Bence hepsini bir tık yükseltebilirim. Bak güzel, bu beş oldu. Şimdi şunu altı yapalım. Hatta burada çalışalım. üçü birden yükselsin. Güzel, dört oldu. altı olmak üzere ve altı oldu bile. Güzel. Şimdi enerjimiz bence gayet iyi. Dövüşe hemen katıl. Aa, yarınmış dövüş. Öyle mi? O zaman çalışmaya devam. Bir arkadaşımız demiş ki işte bu çevikliğe daha çok çalışman lazım. Yumruk kaçırma sebebin o falan demiş ama zaten bence yeterince dengeli gidiyorum ya. Bir tık yüksek sadece güç diğerlerinden. Gerçi bir tık değil, iki tık yüksek de şimdi geri düştü. Şunu tamamlayalım hemen altıya. Bunu her türlü döverim diye düşünüyorum yine. Blok kullanmayacağım ve dövüşe katıldım. Hadi bakalım. on iki, on üç, yirmi beş. Süper. Bu enerji yeteneğini almamız çok iyi oldu. Bak enerjimiz bitmiyor, görüyorsunuz. Hadi on iki. Sağlam patlatıyoruz. sekiz. Oo, iyi combo yedik ama canım çok fazla. Dövdüm her türlü bunu. Hadi.
Düşmeye başladı. Bir tane daha vur, bitti. Şimdi on iki yetenek puanımız oldu. Şimdi burada çevikliğin dördün altına düşmeyecek diyor ama sembol olarak dayanıklılığı gösteriyor. Burada bir sıkıntı var. Ki bu koşucu dediği için muhtemelen dayanıklılıkla alakalı, çeviklik budur diye düşünüyorum. Yani yanlış yazılmış, işaretleri doğru koyulmuş. Ama ben bu çapraz yumruğu da açtırmak çok istiyorum. Ayının yoluna gideceksek zaten bunu mecbur açtıracağız ki neyi düşünüyoruz. Sıradaki dövüşe kaydımı yaptırdım. üç gün sonra artık Roy'dan da ilerideyiz. Süper. Gidip birazcık çalışalım ve ardından bu yeteneklerimi bir tık daha belki geliştirmeye çalışarak devam edeceğim. Çok yorgunsun. Tamam, yorgun olduğumu biliyorum da işi tamamlasaydım keşke. Şuradan yemeğimizi alalım da bir tık uyuyalım. Ver bakayım şundan iki tane. Şimdi biraz enerjimi dolduracağım. Gidip Roy'la takılacağım ondan sonra da. Aslında benim çalışmam lazım. Bu arada şunu da açık mı kapalı mı yapalım karar veremedik. Bazılarınız açık kalsın, bazılarınız kapatalım demiş. Yani sanki açık daha iyi gibi geliyor ama çok da ciddi bir fark yok açıkçası. Benim acilen çalışmam gerekiyor bu arada ya. Lütfen bunu bitir. Bu paraya o kadar çok ihtiyacım var ki. Oh. Tamam. Bugün daha güçlü duruyorsun dostum. Eyvallah Apu. Ver bakalım buradan etleri bana. Bir tane de donmuş pizza alayım. Bak yine kutu açıldı, gördün mü? Şimdi gidip bakacağız ve muhtemelen yeni bir suç işlenmiş olacak. Bak burada. Burası ne lan? Yeni mi bura? Motosiklet kampı. Gidelim yürüyerek. Aha, bu bizi soyan adam. Ne oldu? Kısa şortlu maskeli garip bir adam etrafta geziniyor. Şaka bir yana kampta birkaç sorunumuz var. Köpeklerin bazıları ortalıkta yok. Hayvan maskeli adamlar mı çalmış? Bak görüyor musun? Biz süper kahraman olduğumuz için göz bandımız falan var. Evet, bana da Bobo söyledi. Adamlardan birini yakalamış ama çok güçlüymüş. Bobo bile dayanamamış. Bobo bu herhalde. Kaç tane köpek gitmiş? Her gece bir iki tane gidiyor. Bugün pusu kurup onları suç üstünde yakalayacağız. Maskeli güçlü bir adamın yardımı çok iyi olurdu. Ben Kara Yumruk ve size yardım edeceğim. Ben Kara Yumruk ve şu an hazır değilim. <laughs> Sonra tekrar geleceğim. Ne yapalım, yardım edelim mi ya? İki gün vardı. Yardım edelim tabii ki. Harika. Bobo ile ben şu kutuların yanına saklanacağız. Sen burada kal ve köpeklere göz kulak ol. Bobo bizi sağlam bir dövmüştü bu arada, hatırlayacaksınız. Karavan parkını saran sesler ve iniltiler. Aha geldi adam. Vay, maskeler çok gerçekçi. Ah, ben istiyor havlayan şey. Ben Kara Yumruk. Köpekleri rahat bırakın. üç, dört, sekiz mi? Bu beni her türlü dövdü ki o zaman. Yani herhangi bir ihtimalim yok. Dayağımızı yedik. dört x'te hızlıca dayak yiyebilir miyim? Ne oluyor bu arada, dövüyor muyum yoksa? Yok canım, adamın canı çokmuş. Ne yazık ki dövemeyeceğim. Hadi oğlum bizi şaşırt ya. yüz otuz beşe doksan sekiz. Enerjim daha yüksek ama bak bu iyi bir avantaj.
Şimdi diğerinde artık blok alabilirim. Çünkü enerji sıkıntımız pek yok. Blok alacağım. Galiba dövüyoruz. Bak bunu çıkar. Gel bakayım, blok aldım bunun yerine. Hadi şimdi döv şunu. Hadi hadi lütfen. Ölme ölme ölme. Enerjim nasıl bitti hemen çıkardığım gibi ya. Ya inanılmaz. Ucu ucuna kaybettik ya. Ben kara yumruk dayak yedim. Sanırım yeteneğimi abartmışım. Bir dahaki sefere başaracağız. Haklısın ama bu sefer daha iyi hazırlanmalıyım. Dövüşe hala iki günümüz var. Birazcık yemek yememiz lazım. Aldığımız yemekler burada duruyor mu hala? Güzel. Şunları bir ye bakalım. Birazcık da uyu. Ondan sonra Roy'a mı yardım edeyim yoksa antrenman mı yapayım ya? Antrenman yapmam lazım sanırım benim. Bir elli dolarlık çalışıp aslında gitsem çok daha iyi olur. Gelecek dövüşler yarın. Hadi şu elli doları da bana kazandır da öyle şey yapalım. Çalışırken enerjimiz daha çok gidiyor gerçekten. Ve spor yaparken açlığımız daha çok gidiyor. Spor salonu. İp atlayarak başla. Hadi şunu altı yapalım. Sonra hepsini birden kasacağım. Güzel, altı. Şimdi bu yine üçe düşecek. Ne yazık ki. Evet, üçe düştü. Bu da dörde düştü. Bıktım gerçekten. Bu da beşe düştü. Yani bir şekilde yine çıkarıyorum ama gerçekten çok düşüyor. Neyse yine altı yapıyorum bir şekilde ve altı yaptım. Hatta birazcık şöyle geçsin de düşüp durmasın istiyorum. Biraz da şuradan devam edelim. Dayanıklılığımız da artsın. Sonra da en son bir yalandan iki ip atlar döneriz. Yiyeceğim ve enerjim bitmiş bile. İki tane et alıp yatıp uyuyacağım o zaman. Bana iki tane et ver ve yemek yiyip uyuyacağım. Enerjim yok çünkü. Şu turnuvayı bir halletsem diğer işlere yoğunlaşacağım da ben turnuvaya odaklanmış durumdayım şu anda birazcık. Tam kalk kalk yeter. Hadi şimdi dövüş zamanı. Aa, Roy'la kapışıyorum hem de bu sefer. Aga be Roy, seni döveceğim ya. Hazır mısın? Neymiş bu yetenek? Ne olduğunu göremiyorum. Dövüş. Patlat oğlum, helal. on bir on sekiz. Arada da sağlam yiyoruz ama. Vur bakayım, vur. Güzel. Tamam, döveceğiz Roy'u. on sekiz. Aa, benim enerjim bitti. Şeyi almamış mıyım yoksa? Cık. Abi yapma. Bloğu boş ver ya. Şunu koyacaksın. Nerede o? Bu. Bunu koy. Tamam. Enerji umarım yeterli olur. Bunu koyduk ya. Aslında başta koymam lazımdı bunu. Daha etkili olacaktı ama. Neyse artık devam. Hadi bir iki tane vur, bitti Roy. Hadi. Vur. Lan vur. Heh, hele şükür. Üçüncü roundda Roy'u tokatladık. Umarım bize sinirlenmez. Ligde beşinci oldun. Şampiyon. Lig şampiyonu olacağız. Yeni hedefim. Olmak üzereyim ya bu arada. Silver, ne diyorsun bu işe? Eldiven antrenmanı. Yok, bunları yapmayacağım. Yetenek ağacımıza hızlıca bir bakalım. Hızlıca ayının yoluna mı gitsek? Evet, öyle yapalım. Çapraz yumruğu açtım.
Bu neymiş? Sana baktığında bir set daha yapabilirsin. Antrenmanda yüzde on beş daha fazla güç kazanırsın. Bu da iyiymiş. Bunu da açacağız. Şimdi yeni dövüşe kaydımızı yaptırdık. üç günümüz var ve üçüncü değil dördüncü sıradayız. Tamam. Şimdi ben yine gideceğim, çalışacağım falan filan. Buraları hızlandırıyorum. Yemek falan alıyorum işte, biliyorsunuz klasik şeyler. Ne zaman dövüş? Yarın. Benim Roy'a yardım edecek vaktim yok ki. Direkt antrenmana gitmem lazım benim buradan. Aslında komple çalışıp şu ekipmanları evime alsam çok daha faydalı bir şey olacak da neyse, hızlandırıyorum yine buraları. Şimdi dövüşelim. Bu bizi dövecek ya ne yazık ki. Baksana çok güçlü bu. Ama doğru şeyler yaparsak işe yarayabilir. Yüksek çeviklik istemez. Yüksek hasar veren güçlü yumruk. Aparkat. Güçlü, fazla çeviklik istemez. Hangisi daha çok vuruyor? Nereden anlayacağım bilmiyorum. Üst seviye yumruk. Bunu da çıkarıp acaba komple şöyle mi gitsek? Çapraz yumruk falan filan deneyelim. Zaten bunu kaybedeceğiz belli ki. Oo, oo çok kötü. Öldüm lan. Arada ben de... Oo, arada vuruyorum. Hadi. Kazanabiliriz ya. Hadi. Ok! Dövmeye başladım. Düşüyor adam. Enerjisi bitti. Hadi. Tamam. Böyle devam bence. Hiç bozmuyorum. Çünkü vurduğumuzda çok vuruyoruz. on bir. Aa, dur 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 yeme. Hadi oğlum vur. Vur şuna. Helal be. Kazandı lan. Aferin. Hey, Çaylak Ligi'nde aldığın üçüncülük için tebrikler. Sen yapınca çok basitmiş gibi görünüyor. Ama değil işte. Teşekkürler. Biraz üzgün görünüyorsun Silver. Sorun ne? Gerçeği söylemek gerekirse sanırım biraz borç problemim var. Dana yüklü bir meblağ borcum var. Para? Dan? Neyin içine sokmuşsun kendini böyle? Bu işin amacı dövüşmek, para değil. Evet biliyorum ama paraya çok ihtiyacım vardı. Belki bana bu konuda yardımcı olabilirsin. Şey, üçüncü roundda biraz şekerleme yapabilir misin mesela? Oo, oğlum sen bana resmen diyorsun ki bilerek kaybet. Hayatta olmaz, umurumda da değil. Belki başka bir kurtuluş yolu vardır. Mick'e gidip her şeyi anlatabilirsin. Onun aklına bir şeyler gelecektir. Mick'e gidip ziyaret edelim. Bir sıkıntı varmış gibi duruyorsun şampiyon. Hayırdır? Ya bu Silver bana diyor ki bir gangstere para borçluymuş. Benden yardım istedi. Bir maçı bilerek kaybet falan diyor bana. Kendisi aynı şeyi yıllar önce yaptı. Eskiden bir şampiyondu ve her şeyi kaybetti. Silver'ı eskiden ben eğitirdim. Hayallerinin peşinden koşmayı bırakıp ligi terk ettiğinde madalyonu geri vermesi gerekiyordu. Senin madalyonunu. Madalyonu babanın ölümünden sonra ben aldım. Böyle bir güce sahip olmak için daha çok küçüktüm. Bu madalyon doğru ellerde muhteşem şeyler yapabilir. Kimse bu madalyonun nereden geldiğini bilmiyor. Ama kim takarsa taksın içindeki sınırsız gücün uyanmasına yardımcı oluyor. Eski zamanlardan beri insanlar onu korumak için yemin içtiler. Yıllar geçti. Madalyonu koruyan insanlar değişti.
yirmi yıldan uzun bir süre önce baban ve üç arkadaşı madalyonu korumak için and içmişlerdi. Ben onlardan biriydim. Aa, Mick babamızın arkadaşıymış. Kendimize Punch Club demeye karar vermiştik. Gizli işaretimiz için kırmızı şişe kapağını seçtik. Vay be. Punch Club'ın onu saklaması gerekiyordu. Çok güçlü bir parça. Madalyonu Silver'a verme hatasına düştüm ve onu geri almak senin hakkın. Parça mı? Bu çok garip. Sanırım Silver'a gidip onu geri istesem iyi olur olacak. Nasılsa benim madalyonum. Evet, geri versin ya. Lanet olsun sana Silver. Silver, madalyonum nerede? Mick bana her şeyi anlattı. Eninde sonunda olması gerekiyordu bunun sanırım. Ben de değil. Borcumu kapatmak için Dan'a verdim. Ona sihirli bir parça mı verdin? Senin derdin ne? Ne yapacağımı bilemedim. Beni öldüreceğini söyledi, ailemi de. Sakinleş. O zaman gidip Dan'ı ziyaret etmem gerekiyor sanırım. Hayda. Dan'a saygı duyduğunu göstermelisin. Belki bir gün ailenden biri olabilirsin. Aileden biri. Ha tamam. Neyse, bir de başımıza bu çıktı ya. Ben buna kaydımı yaptırayım da yine. Gerçi her günde kayıt yaptırmama gerek yok herhalde. Evet, bunu hiç dövemeyeceğim ya. Bu sefer dövüşe gitmesem de olur bence. Birazcık diğer olaylara ağırlık versek e, fena olmaz.